Önemli bir gün için buradayız aslında, Pera için.
Evet, bugün güzeller güzel Pera'mız için buradayız. SMA tip 2 hastası olan bir kızımız.
Hı hı.
Bu üçüncü konserimiz verdiğimiz. Çok güzel bir gelir toplandı. Sağ olsun çeşitli sponsorlarımız var. Sağ olsun belediyelerden güzel destekler veriyor. Şu an %60'a yaklaştı kampanya. İnşallah Haziran başında göndereceğiz tedavisine diye düşünüyoruz.
Başka çalışmalarınız olacak mı? Yani sadece Pera'yla mı kalacak yoksa devamı gelecek mi?
Bu soru çok fazla geliyor. Vallahi bunu aslında ben de bilmiyorum. Neden derseniz son 2 ayda hakikaten çok yıprandım. Çünkü ben biraz fazla böyle karşıdakinin yerine kendimi koyuyorum. Biraz fazla o işin içine giriyorum, dünyasına giriyorum. Biraz fazla kendimi kaptırdım. Biraz benden gitmeye başladı gibi hissediyorum. Bilmiyorum vallahi o anki psikolojim eğer şey yaparsa, elimden gelirse tabii ki yardım ederim. Benim aslında amacım bu konser serilerini diğer arkadaşlarıma da empoze edip onların da aslında birer tane çocuğun elinden tutması.
Özge Hanım neler yapıyor peki? Onun düşünceleri neler Pera ile ilgili, özellikle oradan başlayalım.
Valla Özge ne yapıyor? Yine sette. Biz biliyorsunuz Luna'yı o kadar böyle paslaşarak bakıyoruz ki çünkü bakıcı kullanmıyoruz. Biz kendimiz büyütmeye çalışıyoruz. O da çok yoğun çalışıyor. O da bu akşam çok bizde olmak istedi ama maalesef gelemedi. O da ne yapıyor? Tabii ki Pera'yı sonuna kadar destekliyor. Canlı yayınlara o Pera ile alakalı katılıyor. Ona gene bağış kampanyaları yapıyor. Güzel gidiyor. Zaten dizisi de devam ediyor bir yandan. Haziran ayında onun da dizisi final yapacak işte. Sonra tekrardan bir kafa dinlemeye giderken ben yazın tabii çalışmaya devam edeceğim. Çünkü yazın sahneler bitmiyor bizim. Tabii.
Bir yandan şimdi sahne var, bir yandan dizi seti. Luna bugün sizinle mi olacak?
Luna bugün anneannesiyle evde kalıyor bugün. Akşam belki bir sürpriz yapıp manevi kardeşin yanına gelebilirim.
Pera ile ilgili babalık duygusu bastırıyor mu? Luna'dan dolayı.
Abi evet, bak onu çok söylüyorlar ve gerçekten çok doğru bir cümle. Baba olduktan sonra gerçekten çocuklara karşı, ve ben zaten çocukları çok sever ve çok da iyi anlaşırdım. Ama daha farklı bir moda girmeye başladım. Hı hı.
Siz ne zaman tam bir baba olduğunuzu hissettiniz?
Valla şöyle söyleyeyim, aslında Luna'nın dünyaya gelip gelmemesiyle değil, ben zaten çok babacan bir insanımdır. Beni tanıyan insanlar bilir. Arkadaşlarıma da öyleyimdir. Çok kol kanat geren dostlarıma da öyle bir insanımdır. Benim için aslında hayatımda çok bir şey değişmedi. Sadece Özge'nin karnındayken ben mesela ona gitar çalmaya, şarkı söylemeye başlamıştım. Oradan bile tepkiler alıyordum, inanır mısın? Yani tekmelerle, çeşitli şeylerle.
Şu anda peki nasıl yani, kamera görünce mi yoksa müzik aleti duyunca mı daha çok tepki veriyor? Acaba oyunculuk mu yoksa müzisyenlik mi?
Vallahi net müzik abi. Yani müzik çaldığı an böyle başlıyor sallanmaya, oynamaya. Çok acayip bir çocuk olacak diye düşünüyorum yani.
Özge Hanım sürekli setlerde olduğu için Luna babacı bir kız diyebilir miyim?
Çok babacı diyemeyiz aslında. Çünkü bazı geceler mesela uyanıyor böyle çığlık kıyamet. Gidiyorum böyle yatağından almaya, resmen beni ittiriyor. Anne falan diyor yani. O kadar değişik ki.
Yani aslında ne tam babacı şu an ne tam anneci. İkimize de böyle eşit şekilde güzel dağıtıyor şu an sevgisini.
Bu şekilde.
Bazen şey diyorlar ya, işte bak kalktım ben de gece yarısı baktım. Zaten ikimizin çocuğu yani hani zaten kalkmak zorundayız aslında. Hayat paylaşmak da güzel olduğu için mecbur zaten ben ve Özge ikimiz bakacağız yani. Bunun başka zaten alternatifi yok. O yüzden getirdik dünyaya.
Son olarak siz az önce söylediğiniz Özge Hanım'ın dizisi final yapacak ama çok fazla izlenilen bir dizi.
Hı hı.
Dizinin fanlarının size böyle mesaj attığı vesaire falan oluyor mu? Yazıyor mu?
Yansıması çok fazla oluyor. Özellikle son dönemde, son böyle 5-6 bölümde yurt dışında İspanya'ya vesaire de açılınca dizi, orada da start verince çok ciddi geri dönüşler oldu. Bana bile geri dönüşler oldu. Özge ile alakalı soruyorlar, diziyle alakalı soruyorlar. Bayağı böyle güzel ve keyifli dönüşler yapılmaya başladı. Bu akşam tabii ki bu güzel kız için buradayız. Bizim amacımız burada aslında sadece sosyal sorumluluk projesine imza atmak değil, aslında biraz da kendi devletimizin de bu SMA ile alakalı çocuklara biraz daha fazla el uzatmalarını sağlamak. İnşallah Pera'mızı Haziran'ın başında tedavisine gönderdikten sonra büyük bir imza kampanyasıyla Sağlık Bakanlığı'na başvurup SMA çocuklara bir el atmalarını rica edeceğiz tekrardan. Sonuçta hepimizin çocukları ve onların da rahat rahat koşmasını, oynamasını, nefes almasını ve normal bir hayat, kaliteli bir hayat yaşamalarını istiyoruz. Artık daha fazla, daha büyük mercilerin bu işe el atıp artık bu işi kökünden çözmesini istiyoruz. Öpücükler. <laughs>